Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video çekiyoruz. Arkadaşlar ben, bana Kadıköy Belediye Başkanı'ndan şöyle bir hediye geldi. Niye burası açık derseniz arkadaşlar ben baktım içine ama şimdi videoda direkt göstermek olmaz diye şey yaptım. İlk önce size kağıdı okuyacağım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Sevgili kardeşim, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın, arkadaşlar bir saniye arkadan ses geldi, özür dilerim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz ikinci yılını kutluyoruz. Bu özel gününü, bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Biliyorum ki sevgi, sevgiyle, bilimle, akılla, akılla yeniden yeşerecek, yeniden şekillenecek Türkiye'nin güzel bir dünyanın, dünyanın tems-, temelini sen ve arkadaşların atacaksınız. Ve senden beklentimiz hayattaki en hakiki müthiş ilimdir diyen Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yurduna tutkuyla bağlı bir yurttaş yaşaman, yaşaman, ol-, yurda, yurduna tutkuyla bağlı bir yurttaş olarak yaşaman, gönderdiğim kitapları keyif, keyifle okuyacağını umuyorum. Bayramın kutlu olsun. Bayramın kutlu, hedefin yüksek ve aydınlık olsun. Ailene de selamlarımı ilet lütfen demiş. Zaten okuduğumda da anlamışsınız. Sadece kaçıranlar varsa, ilerletenler varsa anlamasınlar diye tekrar söylemeyeceğim. Hediyenin ne olduğunu buraya kadar izleseydiler şimdi. Uğraştırmasın ben beni. Arkadaşlar kapatmadım başka şeyler lazım olur diye bu arada. Tekrar söyleyeyim, ben açtım bunu. Şimdi ondan sonra şey yapıyorum. Yani ben açtım normalde. Ee, şimdi sizlere göstereceğim ama şunu ayarlamam lazım o zaman. Şunun için şöyle ben ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz pardon. Arkadaşlar bir ayarlayamadım. Şöyle çeksem. Dur bakayım. Arkadaşlar artık e, arkadaşlar anne yardım edebilir misin bana acaba? Şu kamerayı şöyle, ay, arkadaşlar pardon, kamera düştü. Şu kamerayı şöyle tutabilir misin?
Arkadaşlar şimdi hediye paketimizi göstereyim bir. Şöyle. Durun ben geçeyim hemen şuraya. Evet. Bakın hediye paketim böyle. Şimdi hediye paketimi arkadaşlar açacağım. Ama kamera ayarlı mı? Beni gösteriyor mu? Arkadaşlar bu arada görüneyim diye yaptım. Haberiniz olsun. Yoksa görünmüyordu. Şimdi böyle hediye paketimiz var bir tane. Çok güzel. <laughs> Ben yaptım. Yani benim hediye paketim. Şimdi size teker teker göstereceğim. İlk benim ilk okuyacağımdan başlayacağım. Bu. Tablet Hapishanesi. Çok merak ettim. Ben de çünkü tablete bağımlıyım. Bağımlı gibiyim yani. Tam değilim. İşte böyle <laughs> böyle bir kitap. Evet. O yüzden en merak ettiğim aralarında bu. Ve en güzel böyle renkli resimleri olan da bu. Böyle güzel. Hatta burada en arkada beş N bir K falan sorular var arkada. O yüzden en beğendiğim kitap bu. Evet. Onu şimdi şöyle şuraya dur bakayım. Görünüyor mu kitap? Evet, tamam o zaman. Sıra devamını arkadaşlar sırayla gitmeyeceğim çünkü yani hangisinin önce okuyacağım bilmiyorum. İkisini de beğendim ama yani aralarında en beğendiğim bu. Net olan bu yani ilk okuyacağım. Benim. Şimdi Meraklı Bir Somon Balığının Serüveni adlı kitabımız var. Şöyle yakından göstereyim. Ondan sonra bunu da hemen koyuyorum. Bu arada aynı kişiden değil, haberiniz olsun. İsim vermiyorum. <laughs> Belki şey falan yerim. Yani o yüzden isim veremiyorum. Aklından düşünceler geçen çocuk. Şöyle. Şurada şey de var. Hiçbirinde bu arada bu yoktu. Böyle değildi. Şöyle koyayım. Şurası o baskısı gözükmesin. İşte böyle. Bu kitabını da o zaman şöyle hemen şuraya koyayım. Arasına sanki ortasına gelmiş gibi. Böyle. Arkadaşlar kitaplarım bunlardı. Bu güzel hikaye kitapları. Ben dediğim gibi ilk bunu okuyacağım için ilk bunu koydum. Arkadaşlar. O zaman ben hemen şu, hatta durun bakayım. Dur. Arkadaşlar bir dakika. Şunu alayım şöyle ve şöyle bir tane de kapak pozumu, ne ya pozuysa artık yapayım.
Bir saniye hemen. Evet, şöyle bir arkadaşlar çok güzel bence. Ben çok beğendim yani. Sizin düşüncelerinizi bilmiyorum. Yani bence güzel. Arkadaşlar iki dakika kamerayı öyle bırakabilir miyiz? Bir dakika. Ben de bir kamera arkasına geçeyim. Arkadaşlar ben iki dakika kendi yüzüme çevireceğim kamerayı. Ondan sonra ben hemen bir kapak pozu alayım. Kapak pozu. Bekleyin. Bir saniye. Kapak pozu alacağım. Şöyle bir dursun arkadaşlar kamera. Ben bir hemen geliyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim hemen. Şimdi kapak pozunu alacağım. Hemen bir saniye. Açıyorum. Bir saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Şöyle göstereyim. Açıldı. <laughs> Sanki iki tane iç içe gibi gözüküyor. Neyse. Şimdi bir kapak pozu alalım. Şöyle. Arkadaşlar bir saniye. Şunu yine şuraya doğru bırakayım ben. Yakınlaştırmam lazım çünkü. Bir saniye. Arkadaşlar süreyi ayarlamam lazım. Yoksa olmuyor. Arkadaşlar şunu küçülteceğim. Bir saniye. Bir saniye ya. Büyüyor. Arkadaşlar yemin ediyorum bir yapamadım ha. Ay bu da çok şey oldu. Şöyle olsa.
Bir tane aldı galiba. Bakayım olmuş mu? Sizlere de göstereceğim. Bak açarsa. Bir tane aldık şöyle. Bakın. Biraz tersten yazıyor. Merak etmeyin. Normalde düz yazıyor. Siz kamera ters gösteriyor. Sen bir. Hı.
Silmek zorunda kalacaksın.
Arkadaşlar.
Yükleyemeyecek çünkü.
Hı.
Yükleyemeyecek, çok fazla oldu.
Tamam. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.